Büyük marketler zincirlerinin kırtasiye ürünleri satması, Adıyaman'da kırtasiye işi yapan vatandaşlar tarafından tepki toplamaya devam ediyor. Mikrofonlarımıza konuşan kırtasiye işletmecisi Abdülaziz Oğuz, büyük market zincirlerinin kırtasiye ürünlerini satması işlerinde büyük durgunluk yaşattı. Şehrin her tarafında bulunan marketlere bu izinlerin verilmemesi gerekiyor. Bizler de burada bu işi yapıyoruz ama maalesef kötü etkileniyoruz dedi.
Yani şöyle bir şey var. Şimdi biz burada kitap satıyoruz. E, kitap kitapçıdan alınır. Şu anda siz e, işten anlıyorsunuz. En azından bu işin biz uzmanlaşmışız. Yani on beş yirmi yıldır yani bizim babadan kalma bir meslek. Biz de bu yüzden bu işe mesela bakıyoruz. Hani böyle bir durumda her işin ustası varken e, birileri çıkıyor ve sürekli diğer küçük esnafların işini bitirmeye çalışıyor. Şu an mahalle bakkalı denilen bir şey kalmadı. Eskiden biz mahalle bakkallarına giderdik. Şu an bazı zincir marketler her yere şube açtılar. Fakat e, şu an bu vatandaş ekonomik krizdeyken hiçbirisi size borç vermezken sizin mahalle esnafınız, sizin kitapçınız burada veresiye veriyor. Herhangi bir zincir market sizin e, yaptığınız çok bir şey önemsemez yani. Sizin paranızın olup olmaması fiyattan yana bir sıkıntı yaşatmaz size. Yani umurlarında olmazsınız. Ama şöyle bir durum var. Hani biz burada e, yani küçük esnaf olarak ayakta durmaya çalışıyoruz. Aynı şekilde çarşı esnafında biliyorsunuz bütün para çarşı esnafında toparlanıp dağılıyor piyasaya. Yani bildiğin ekonomiyi aslında çarşı esnafı yönetiyor. Çarşı ne kadar kalabalıksa o kadar ülkenin e, gelir düzeyi de artıyor. Ama bakıyorsunuz şu anda bir insan çıkıyor, bir holding kuruyor ve bununla bazı yollarla bütün her şeyi satmaya çalışıyor. Yani burada her zaman bir sıkıntı oluyor. Yani burada ezilen taraf her zaman biz oluyoruz. Bu haksızlık yani kesinlikle bu yani kesinlikle haksızlık. Bir esnaf burada bir ürün satarken ruhsat çıkarmadan satamıyor. Adam bir ruhsat çıkartarak tüm Türkiye'de satış yapıyor. Yani bunu kimse kabul edemez. Yakında zaten artık biz kapatacağız. Sadece zincir mağazalar olacak yani. Ha ne olacak bu sefer? Parası olan gidip alacak, parası olmayan oturup bekleyecek. Çünkü sen zincir mağazadan gidip rica edemezsin, minnet edemezsin. Ama bizden her türlü ürünlerde indirim alabilirsin. Biz size burada parası olmayan arkadaş, genç öğrenci kardeşlerimize ücretsiz kitap hediye ettiğimizi biliyoruz biz buradan. Niçin? Onlar okusun, bir şeyler öğrensinler diye elimizden bir imkan geliyorsa yardımcı oluyoruz ama onlarda öyle bir şey yok. Tamamen para mantığıyla ilerleniyor. Bu çarşıda şu anda makine devrine geçtiğimiz dönem gibi olacak. Yani şu anda nasıl ki şu anda bu çarşıda beş yüz tane insan ekmek yiyorsa bir zincir markette on kişiden fazla ekmek yiyemez. Ama buradaki on tane dükkanın bütün ihtiyaçlarını karşılıyorsun zincir markette. Ve ürünlerin kalitesini seçemiyorsun. Çünkü o market neyi getirdiyse sen onu alabiliyorsun. Olay bu yani. Yine aynı şekilde bir işsizlik olacak.